Hanımlar beyler, ben Kübra Sevimgin. Deliriyo muyuz'a hoş geldiniz.
Deliriyo muyuz?
Allah'ım çiçekler açtım. Çiçekler açsın, böcekler ötsün, kırılar da... Neyse, konumuz bu değil. Konumuz bu şahane tasarımın sahibi Selçuk Durdu'ya çok teşekkür ederim. Durdu durdu, bu espri yapmasam ölürüm. Durdu durdu, turnayı gözünden vurdu. Neden? Tasarımını ben giyiyorum şimdi. Özgüven desen de ben. Özgüven deyince de ben. De konuşabilse her şeyi anlatacak. Çok başka. Ama bunu bir taşıyabilmek çok önemli. Çünkü bugün bir yere giderim büyük ihtimal. Tek başıma ya da başkasıyla bilemezsiniz. Ama inanılmaz iyi, inanılmaz şık. Biraz böyle döneyim mi arkadan dön şöyle diyorlar. Şöyle yanımdan bir göstereyim. Frikik vereceğim diye çok korkuyorum. Birazcık böyle. Bu arada göğüs dekoltesi derin. Birazcık şuraya böyle bir şey tutturdum. Çünkü mübarek Ramazan ayında ne gereği var böyle şeylere. En azından bazı yerlerden dizginleyelim kendimizi diye düşündüm. Şimdi bodozlama giriyorum konuya. Dikkat ettiyseniz bu arada aşağıdayız. Yukarılar bize yaramadı. Masadan anlayacağınız üzere geniş geniş yayılmış bulunmaktayım. Çünkü neden? Göt kadar masaya oturtturlar beni. Elim böyle böyle hareket ettiriyorlardı beni. Her yere her şeyi çarpacaktım yani. Böyle bir şey yok. Dikkatim dağılmıştı. Neyse ki yerimi yadırgadım mı? Yadırgadım. Neyse ki yerimize geldik mi? Geldik. Bundan sonrası seyrede durun. Ne olacaksa ben de bilmiyorum. Şimdi hafta sonu Dedublüman konserine gittim. Müzisyenleri niye konuk aldığımı zannediyorsunuz? Bedavaya konsere gideyim diye. Yoksa bana ne? Ne yapayım? Şaka şaka. <clears throat> Ölüyordum ama bunu söylerken geberdim ya. <clears throat> Boğazıma kaldım. Şaka tabii ki. Hepsi birbirinden tatlı, birbirinden şeker insanlar. Tabii ki ben onları konuk aldığım için onlar da nezaketen diyorlar ki Kübra sen de bizim sahnemize gel. Gittim, bak bir şey söyleyeyim mi? Derdo'ya düşeceğimi düşünüyordum zaten. Bir ağlarım, bir düşerim, bir depresif bir mod, bir şeyler olur diye düşünüyordum. Olmaması için direndim ama ben bu kadar güzel bir müzik şöleni yaşayacağımı düşünmüyordum. Çok lezzetli, çok keyifliydi. Bak yani geçen bölümde de söyledik. 6 erkeğin bir araya gelip de yapabildiği en iyi şey gerçekten Dedublüman'mış. Gerçekten yani hakkını veriyorlar mı? Biz 6 diyoruz ama 7'ler. Bazen bir bakarsın 8. Eksilmiyorlar, gittikçe çoğalıyorlar. Türkiye'deki üreme oranı gibi. Artıyorlar sürekli. Azalma yok. O yüzden gerçekten şahane bir sahneydi. Bayıldım. Bak bayıldım yani. Hani herkesin sahnesini beğenmem ben. Ben kim? Bilir kişi. Konser bilir kişisi. Çok sevdim gerçekten. Kesinlikle bir gidin. Ben yine gideceğim bu arada. Çünkü neden? Kartal'a geliyorlar <laughs> çünkü. Evimin dibine geliyorlar yani Nisan'da. Ben niye gitmeyeyim? Giderim tabii ki. Teşekkür ederim. <laughs> Arada iltifat kabul ediyorum. Böyle destekleyin beni, aferin. Ondan sonrasında neyse yine bizim Kıvanç yapacağı kibarlığı yaptı. Yani gerçekten bizim kızlar, hemen anlatayım. Bu çocuk, geçen yayında da söyledim. Bu çocuk nezaketen pasta getirmiş. Kübra mum da getirmiş bir de 5-6 tane. Üzerine mumları da koydu pastanın. Dedi ki ya dedi Kübra dedi ben dedi senin doğum gününe gelemedim. Pastayı getirdim böyle telafi edelim istiyorum dedi. Bak ne kadar ince düşünceli, naif. Şimdi bu stüdyoda bildiğin kadın egemenliği hakim. Kadınlardan oluşur. Nerede?
Kadın orada ince düşünce dersin değil mi? Hele çocuğun getirdiği pastayı bunlar laps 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 kesmişler, servis etmişler. Bir tane mumluk dikip de bana pastayı üfletmediler. Bizim Kıvanç'la aramızdaki muhabbet de şu. Ben Kıvanç'a dedim ki ya Kıvanç dedim bana dedim pastayı üfletmediler dedim. Hani dedim söylemeyeyim söylemeyeyim dedim ama dedim. Şey dersin diye dedim şey yaptım sustum dedim. Hani ulan bir pasta getirdik üflememenin peşine düştü dersin diye dedim söylemedim dedim. Yok Kübra ya dedi ben de dedi gerçekten niye üfletmediler diye de dert ettim kendime dedi. Sen de dersin ki dedi diye düşündüm dedi. Ulan bir pasta getirdik. Ulan çocuk bir pasta getirdi peşine düştü dersin diye de söylemedi. İkimiz de bunu düşünmüşüz kendi kendimize. Sonra neyse ben konsere gittim. Kuliste böyle bir anda Kıvanç dedi ki dur dedi ekibi çağırayım dedi. Seni tanıştırayım dedi. Ben de kendi kendime dedim ki ne alaka ki diyorum. Niye diyorum çocuk durup dururken içeride koskoca ekibi benim ayağıma getiriyor. Niye diyorum birebir tanıştırmaya çalışıyor benimle. Sonra meğerse pastayı üfletemediler bana diye kuliste bana pasta üflettiler. Ya çok tatlı böyle mal gibi kaldım ben. Genelde böyle tarz durumlarda millet havalara uçar, şahane tepkiler verir falan. Ben mal gibi kalmışım. Ama çok değişik bir akşamdı. Böyle onun arkadaşı vardı yanımda Tutku. Kız dedi ki kızla konuşuyoruz. Böyle doğum günüm olduğunu söyledim çift sıfır çift sıfırdan sonra. Böyle çift sıfır çift sıfır oldu döndü bana dedi ki iyi ki doğdun Kübra doğum günün kutlu olsun dedi. Ben bir ağla bak. Ben bir ağla bir ağla. Allah'ım dedim ki yani nasıl bir hafta nasıl bir gün nasıl bir doğum gününe giriş. 33 olduk yahu yani. Tamam bitiriyorum kutlu doğum haftasını artık. Doğum gününe bahsetmiyorum. 33'ten bahsedeceğim şimdi. 33 rakamının büyüsüne işte simgesine inanır mısınız? Bilir misiniz 33 nedir? Şimdi 33 rakamı yeniden ikinci bir doğuş anlamına geliyor insanda. Doğduğun gün güneş hangi konumdaysa 33 yıl sonra aynı konuma geliyor. O yüzden insanlar için yeniden doğuş yani ikinci bir doğuş olarak nitelendiriliyor. Yani şimdi boku yemediniz mi? Ben yeniden doğmuşumdur. Bir de bilinçli Kübra olarak doğmuşumdur. Hayat tecrübelerimi edinmişimdir. O yüzden size 33 ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Hazır mısınız? Tarihsel ve mitolojik bir anlamı var. Mesela Hazreti İsa 33 yaşında çarmıha geriliyor. Ruhsal bir tamamlanmaya ulaştığı söyleniyor mesela o çarmıha gerildikten sonra. İşte aslında birazcık şeyle alakalı. Dante'nin mesela İlahi Komedyasında cennet, cehennem ve Araf üçlüsü 33'er bölümden oluşmakta gibi gibi bir sürü mitolojik hikayesi var 33'ün. Ama şunu söylüyor. Şimdi 33'ten önce çok hızlı koştun no betimliyor. 33'ten sonra da diyor ki doğru yönde ilerlemenin tadına varıyorsun. Yaldır yaldır 33'e kadar koşuyorsun. Haldır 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 haldır. Bir şeyler yapmamız lazım, bir şeyler halletmemiz lazım. Oluyor mu olmuyor mu halletmemiz lazım, yetişmemiz lazım. Sakin. Yetişmemiz lazım, onu yapmamız lazım, bunu yapmamız lazım. Bir ton şeye koşuyoruz. Ama 33'ten sonra bir durağanlaşıyorsun. Gideceğin yönü belirliyorsun ve daima doğru bir yön olduğuna emin oluyorsun ve o emin adımlarla ilerliyorsun. Yönünü bulma konusunda şaşırmıyorsun. Hangi yöne gitmen gerektiğini çok iyi bildiğin bir yaş 33. O yüzden iyi bir yaş, insanlar için de çok önemli bir yaş olduğu söyleniyor. O yüzden boku yemişsinizdir. Çünkü neden? Kübra Sevimgin geliyor. Ha bir de 33 yaş uyanış olarak gözüküyor. Uyanıyorsun artık bir şeylere, kazıklara, kalleşlere, Şerefsizlere, haysiyetsizlere, omurgasızlara artık gözün açılıyor. Yer mi Anadolu çocuğuna dönüyorsun yani 33'te. Haberiniz olsun. 33 iyi bir yaş. Boku yediler. Ben size söyleyeyim. Şimdi araştırmalara göre bir araştırma yapmışlar. Hazır mısınız? Araştırmalara göre Türkiye'nin en uzun boyu İzmirlilerdeymiş. En kısası da Trabzon. Bak bu Trabzonlarla ilgili hiç iyi şeyler duymamaya başladım. Hep küçük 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 gidiyor bu, hayırdır? Bu ne hani sulak yerdi? Bu sulak yerde insan uzun olur derler. Biz doğruluğunu sorguluyor muyuz? Hayır. Ben doğruluğunu sorgulamam. Ben okur ve geçerim. Sen bunu alırsın ya da almazsın. Bu beni ilgilendirmez. Ben bunu anlatırım. Ama kısaymış Trabzonlular. Niye? Neden? Hani yani bir uzatmak için de bir çaba, bir şey de yok. Böyle gelmiş, böyle gidiyor. Düğme gibi insansınız ayol. Böyle bir şey olabilir mi? Trabzonlular neden kısa? Trabzonlularınki neden kısa? Niye kısa? Herkesin kısa. Trabzonlular hep mi kısa? Trabzonlularda mı var bir sıkıntı? Ya da yoksa sadece belli başlı bir Trabzon kitlesinden mi yaptılar bu araştırmayı? Bu kısalığın bir açıklaması olması lazım. Ha, boy değil işlevi derler, o ayrı bir mesele de. Ama bir de bir boy bir şey görmek ister. Bir heybetine de vurulur insan yani, değil mi? Ey Trabzonlular, size sesleniyorum. Gösterin, yapın şovunuzu. Vurun masaya yumruğunuzu, gösterin boyunuzun uzunluğunu. Mani, Ramazan davulu çal. Daha ne olsun. <clears throat> Bu arada insan boyu. Aklınıza saçma sapan şeyler gelmesin. En uzun erkek ortalaması İzmir'de boy. İnsan boyu 1.86. Pardon 1.81. En kısa Trabzonlarda da 1.68. 1.68 erkek pigme oluyor. Kısa değil, küçük. Cücenin bir altı. Arkadaşlar kadında 1.70, 1.68 uzun duruyor. Uzunuz yani biz ortalamaya göre. Çünkü niye Türkiye'nin ortalaması 1.60, 1.65 falan kızları. Şimdi 1.70 erkek de şimdi vücut yapısı olarak küçük duruyor yani. Hani şimdi kadın onun yanında topuklu giyse giyemez. Benim umurumda değil bu arada. Benim yanımdaki erkek kısa olsun, uzun olsun hiç önemli değil. İnsan olsun, insan. Sadık olsun, haysiyetli olsun, onuru olsun, şerefi olsun. Karşımda bu arada Allah rızası için bak bir tane story çekeceğim, fotoğraf çekeceğim, atacağım size. Bu terlikler neden? Niye, nasıl, niçin, neden bu var? Yani hani manasız. Ben normal değil, onlar benden normal değil. O yüzden arkadaşlar ne anlatıyorduk? Kısalık, uzunluk. Yani Afyon'unki kısa mı uzun mu hiç bilmiyorum mesela. Afyon'la ilgili hiçbir bilgimiz yok. Afyonlar kısa mısınız, uzun musunuz? Afyonlar genelde küçükler. Çok nadir uzun boylu. Bir benim erkek kardeşim var 2 metre 5 santim. 8 kişinin boy hakkını almış zaten benim erkek kardeşim yani. Hani orada erkek kardeşim 8'e böyle ki 3, 8 tane Afyon'da çıkar oradan. Çünkü Afyonların hepsi kısa. Hayır. Bir Afyonlu olarak Afyonlu biriyle sevgili olabileceğimi düşünmen. Olabildiğince Afyonlarda kaçıyorum çünkü ben. <laughs> Neden? Biliyorum ne mal olduğumuzu.
<laughs> Hani ben Afyonlu olmamak için direniyorum arkadaşlar. Hani bir Afyonlu'yla aynı masaya otururum, o mecburen akrabamız. Mecbur. Ne yapacaksın yani? Gerek yok. Bir masada dedikodu yapan bir kitle varsa bilin ki o kişi Afyonludur. Özellikle dikkat edin buna. Şimdi bir şey öğrendim. Dedim ki şimdi bizim mesela yaşımız geçtikçe kadınlar belli bir yaş ilerledikten sonra yumurta kalitemiz artık düşmeye başlıyor. Hatta bu 35 yaşa kadar düştü. En sonki araştırmalarda belki daha çok düşmüş olabilir diye düşünüyorum. Ama 35 yaşa kadar düştü bu yumurta kalitesinin düşme oranları. Seri bir şekilde üremeye geçemezsin yani. Hani o mesela 32 yaşında, 33 yaşında hadi çocuk sahibi olayım bir sevişelim muhabbetine girdiğinizde hep böyle bakıyorum ya, şimdi bana diyeceksiniz ki neye bakıyorsun? Kerane kapısı gibi burası. Gelen giriyor, gelen giriyor. Herkes giriyor çıkıyor. O yüzden bu kapı arşınlandı. Hiçbir yayında da bu kapı bu kadar arşınlanmıyor. Ben size söyleyeyim. Neden? Çünkü deliriyo muyuz izlemeye geliyorlar. Biliyorsunuz ki şakşakçılarım mevcut. Neyse. Şimdi erkeklerde de bu mevcut ya, yaş ilerledikçe sperm kalitesi düşüyor. Kadınlarda da aynı şekilde ve kadınlarda şu durum var. Yumurta dondurma diye bir operasyon var. Her ne kadar çoğu kadın bunu bilmese de böyle bir durumumuz var. Yani bir hormon tedavisine giriyorsunuz. Hormon tedavisindeyken yumurtalarınız oluyor, alınıyor, 12 ila 15 yumurta arasında değişiyor. Bunları alıyorlar ve donduruyorlar. Ve kolay bir süreç değil. Yani kolay aslında ama birazcık zahmetli bir süreç. İşte 15 gün hormon tedavisi görüyorsun, şişkinliğin oluyor veya reglideki gibi şişkinliğin oluyor, ödemin oluyor vesaire, bir sürü süreci var. Detaylı anlatamayacağım şimdi ama böyle bir süreç var. Ama Türkiye'de olduğumuzu unutmayalım. Şöyle bir sıkıntı oluşuyor orada. Yani benim için sıkıntı. Şu atıyorum yumurtaları dondurduk. Evlenmedim ve karşımdaki partnerimle ben de şöyle bir şeye inanıyoruz. O imzanın ilişkinin büyüsünü kaçırdığına inanıyoruz. Yani o imza atıldığında karşılıklı olarak bağımsızlığımızın birbirimizin elinden alınacağını düşünüyoruz. Birbirimizin özel alanı olmayacağını düşünüyoruz. Birbirimize mecbur olduğumuzu düşünüyoruz vesaire vesaire. Hep böyle bir şey vardır ya evlilikte. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum ama bir gün evlenirsem evlenirim. Niye evlenmeyeyim? O da ayrı bir mesele. Bir bakmışsınız yarın nikaha basmışız. Ama ya o imza bir büyüyü kaçırıyor gibi bir şeye mecbur bırakılıyor ya insan. O bir tat kaçırıyor evlilik konusunda. Yumurtalarını dondurdun diyelim. Bu arada 100 bin lira gibi bir rakam. Yani haberiniz olsun, bugün ben yumurtamı donduruyorum diyemezsin. 100 bin liran varsa dersin de biz gibi fakirler diyemiyor. Şimdi yumurtalarını dondurdun, verdin hastaneye. Artık onlar donuk duruyor. Senin o yumurtaları çözdürüp alıp çocuk sahibi olabilmen için devlet sana diyor ki evlilik cüzdanını getir. Evlilik cüzdanını getir, yumurtalarını al. Senin yumurtan evet ama evlenmeden çocuk sahibi olamayacağının şeyini söylüyor sana. Sen diyor çocuk sahibi olmak istiyorsun, okey dondurdun ama bizim kuralımız şu. Evlenmeden çocuk sahibi olamazsın ve evlilik cüzdanını görmeden biz sana yumurtalarını veremeyiz. Tabiri caizse bu böyle. Doğal yolla sen olursun hamile O ayrı bir mesele. Ama zaten niyetin şu ya, yaş geçtikçe o yumurtalarım artık verimli değil, kaliteli değil ve çocuk sahibi olamamama istinaden böyle bir şey olursa boku yedik, haberiniz olsun yani. Eskaza hadi ya işte evlenmesek de olur, ben bu adamdan çocuk yapmak istiyorum dediğinde o yumurtalar dondurulmadan çözülmüyor hiçbir şekilde. O yumurtaları çözmen için evlenmen lazım. Haberiniz olsun. O yüzden bedavaya dondurma işlemi yaptırmayın.
Bedava mı?
Hayır, 100 bin lira diyorum. Nereye bedava ya?
Hem para veriyorum hem yumurtamı veriyorum.
100 bin lira veriyorsun, tamam mı? 100 bin lirayı verdin. Yumurtalar gitti dondurucuda. Yani neyse şimdi bir şey söyleyeceğim olmuyor. Yumurtalar gitti, dondurucuda duruyor. Diyor ki ben de birine vuruldum, aşık oldum. O da diyor ki ben de diyorum ki imza atıp evlenmeyeceğiz biz yani. Hani istemiyoruz yani bir evlilik cüzdanımız olmayıversin bizim. Biz tamamen, ben gerçekten güzel huyu suyu, yakışıklı yüzü gözü, huyu suyu, her şeyi çok güzel bir adam buldum. Çocuk yapmak istiyorum. Sonra ama devlet bana diyor ki sen buradakini alamazsın ama diyor. 100 bin liranı aldık evet biz koyduk cebe ama diyor sen buradakini kullanamazsın diyor. Gidersin doğal yollarla hamile kalırsın ya da kalmazsın, o sana kalmış ama benim dondurduğum yumurtayla sen hamile kalamazsın diyor. Yani oturup bir düşünün. Ben şundan dolayı mesela hani bu Cumhurbaşkanı adayları vesaireleri falan filan oluyor ya. Ben onların artık şöyle vaatlerde bulunmalarını istiyorum. Yani evet, yol yapacağız, bir kat yapacağız, hastane yapacağız. Tamam yapın abi, bunlar zaten yapmak zorunda olduğunuz şeyler. Ben şunu duymak istiyorum aslında bir milletvekilinin ağzından, bir cumhurbaşkanı adayının ağzından, bir belediye başkanı adayının ağzından şunu duymak istiyorum. Artık okullarda cinsellik eğitimi verilecek. Çocukların kendi bedenlerini tanımaları konusunda ayrı özel eğitimler verilecek. Ne derler başka? Bilinçsiz üremenin önüne geçilebilecek çalışmalar yapılacak. Herkes bilinçli bir şekilde üreyecek. HPV aşısının HPV hastalıkları konusunda mutlaka aileden bir ferdin bilinçlenmesi konusunda eğitimler verilecek ve bu zorunlu olacak diye bir vaat vermesini istiyorum ya. Ben çok sıkıldım artık. Yol yapacağız, hastane yapacağız, işte emekliye bilmem kaç lira zam, asgariye bilmem kaç lira ücret. Bunları yapacaksınız zaten, yapın. Bunları okeyim ama ben şunu istiyorum. Kadın hastalıkları konusunda, erkek hastalıkları konusunda, kadın ve erkek cinsel sağlığı konusunda, cinsellikleri konusunda artık bir bilinçlenen bir toplum olmak istiyorum ve ben adaylardan böyle vaatler duymak istiyorum ve böyle girişimlerde bulunmalarını istiyorum. Çok bir şey istemiyorum bence. Bilmemiz lazım. Bunları bilmemiz lazım. Yani bunu da biz mi? Evet, bu ülkenin başındaysanız ya da bu şehrin başındaysanız sen bu vatandaştan sorumlusun. Bu vatandaşın bilinçsizliği de senin sorumluluğun altında. Kusura bakmayın. Aha da siyasete de girdik. Burayı biplersin. <laughs> Yedik gerçekten, elimize verdiler. Peki 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ile ilgili çok büyük bir talihsizlik yaşadık arkadaşlar. Stoklu gittiğimiz için planlayamadık orayı. Organize olamadık. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Ama işte bir sürü şey var sayacak. Benim sadece şikayetçi olduğum birçok konunun içerisinde bir de şu var. Biz güzel bir şey yaparken bile onu yapamıyoruz. Abi bana niye karanfil veriliyor ya Kadınlar Günü'nde? Ben öldüm mü? Karanfil mezarlığa götürülür. Karanfil çelenkte olur. Ya ben niye karanfil alıyorum mesela Kadınlar Günü'nde? Ben öldüm mü? Ölmedim.
Aksine dimdik ayaktayım. Gayet güzel, mis gibi de ilerliyorum. Ben niye karanfil alıyorum? Ben çok sıkıldım karanfil verilen. İş yerleri karanfil veriyor. Belediye başkanları karanfil dağıtır. Ucuzluğundan pahalılığından değil bence ya. Ya o bir simge olmuş. Karanfil ya ölüye verilir ya da koyunun taşanın üstüne konulur yani. Bu kadar basit. Karanfil böyle bir şey arkadaşlar. Ya karanfilin böyle konumlandığı bir ülkede karanfil vermek çok saçma bir nokta ya. Karanfil vermeyin bize. Bize böyle ne bileyim saksıda bitki ver. Saksıda bitki ver bize mesela. Bunu tabii bunu arabadan atmak kolay olduğu için büyük ihtimal ama karanfil de atmayı ver. Bana gül at. Bana papatya at. Ne bileyim bana nergis çiçeği at. At yani 50 tane çiçek var ya. Aa, isyanım var ayol. Gerçekten çok sıkıldım yani. Bu nedir? Şiştim ha. Gerçekten. Canım bugün böyle saçma sapan şeyler istiyor. Makarna. <laughs> Saçma sapan şeye bak. Kapatıyor mu açayım mı ne yapayım? Açayım kapatayım. Kapattım. Açtık değil mi? Açarız. Şimdi de kapatalım. Kapatmak çok zor. Bir kere açtın mı kapatamazsın. Zor. Hareket lazım. Bir şey lazım. Evet, mübarek Ramazan ayında deliriyor muyuz'u olabildiğince frenli bir şekilde götürmeye and içtik. Dikkat ettiyseniz sınırları hiç zorlamadım. Ama Ramazan'dan sonra benim çenem bir açılır, bir açılır, beni tutabilene aşk olsun. Haberiniz olsun. Yani ondan sonra ne oldu bir aydır bir şeyler konuşmuyordun da şimdi böyle oldu. Olur size ne. O yüzden bu haftalık benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Ben gidiyorum. Bay bay.
Deliriyo muyuz?